Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Geçtiğimiz günlerde bazı A B D'li senatörler, Türkiye'ye yönelik F on altı Blok yetmiş satışının belirli koşullara bağlanmasını amaçlayan yasa tasarıları sunmuştu. Söz konusu maddelerin, A B D Savunma Bakanlığı iki bin yirmi üç Bütçe Kanunu'na eklenmesi hedefleniyordu. A A tarafından edinilen bilgiye göre, A B D'li senatörler tarafından hazırlanan yasa tasarıları, A B D Savunma Bakanlığı iki bin yirmi üç Bütçe Kanunu'nun Senato versiyonundan çıkarıldı. Böylelikle A B D Senatosu'nda, Türkiye'ye yönelik F on altı Blok yetmiş satışını kısıtlamayı amaçlayan herhangi bir yasa tasarısı kalmadı. Ancak A B D Temsilciler Meclisi üyesi Frank Pallone, Temmuz iki bin yirmi ikide Türkiye'nin F on altı Blok yetmiş tedarikini içeren bir yasa tasarısı sunmuştu. Frank Pallone tarafından sunulan ve Temsilciler Meclisi'nde kabul edilen yasa tasarısında özetle, Türkiye, A B D'den alacağı F on altı Blok yetmiş savaş uçaklarını Amerikan çıkarlarına göre kullanırsa ve Yunan hava sahasını bu uçaklarla ihlal etmeyeceğini garantiler ise Türkiye'ye uçakların satışının önü açılabilir ifadeleri bulunuyordu. A B D Temsilciler Meclisi ve Senatosu tarafından ayrı ayrı hazırlanan A B D Savunma Bakanlığı iki bin yirmi üç Bütçe Kanunu taslakları, önümüzdeki günlerde A B D Kongresi'ndeki Karma Komisyon'da görüşülecek. Karma Komisyon, Temsilciler Meclisi'nde kabul edilen F on altı yasa tasarısını N D A A'ya koymaz ise Türkiye'nin F on altı Blok yetmiş tedarikini kısıtlayan bütün unsurlar ortadan kalkmış olacak. Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın acil harekat ihtiyacı kapsamında Türkiye, geçtiğimiz yıl A B D'ye bir talepte bulunmuştu. Söz konusu talep, kırk adet F on altı Blok yetmiş savaş uçağı ile yetmiş dokuz adet F on altı Blok kırk bölü elli artı I N Blok yetmiş seviyesine modernizasyonunu içeriyor. Acil harekat ihtiyacı talebi kapsamında ilk toplantı Aralık iki bin yirmi birde, ikinci toplantı ise Şubat iki bin yirmi ikide gerçekleştirilmişti. Türk ve Amerikan heyetleri, son olarak on beş Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde A B D'de bir araya gelmişti.